on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi ve Belediye Konservatuarı'nda Dansların Gecesi adlı etkinlik gerçekleştirildi. Koreografisini dans eğitmeni ve sanat yönetmeni Göktuğ Fıçıyapan'ın hazırladığı gösteride yaşları ve meslekleri farklı yüz yirmi gönüllü dansçı sahne aldı. Öğrencilerden öğretmenlere, mühendislerden esnaflara kadar birçok Edirneli, Cumhuriyet'in birleştirici gücü etrafında buluşarak sekiz aydır süren çalışmalarını sahneye taşıdı. Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'ın da izleyiciler arasında yer aldığı gecede salon tamamen doldu.
Bu gece gerçekten burada inanılmaz bir dans gösterisi izledik. Göktuğ Hocam nezdinde bütün ekip arkadaşlarına ve öğrencilerine çok teşekkür ederiz. Bu gece burada olmayanlar çok şey kaçırdılar ama ben eminim Göktuğ Hocam kısa bir süre sonra bunu tekrarlayacak. Bu gerçekten sekiz ay boyunca süren titiz çalışma neticesinde on dokuz Mayıs etkinlikleri kapsamında bu geceyi bizlere yaşattılar. Öncelikle dediğim gibi buradaki tüm dansçı arkadaşlarımıza, ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben hep şunu söylüyorum. Bu şehre dans etmek çok yakışıyor. Benim canım şehrime müzik çok yakışıyor. Dolayısıyla hep böyle eğlenerek bir arada geçir-, geçirdiğimiz anlar ve günler olsun istiyorum. O yüzden bayram öncesi yapmış olduğumuz bu etkinlik çok kıymetli. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti, demokrasiyi neden gençlere emanet ettiğini tekrar tekrar bugün de hatırlamış olduk. Her zaman gençlere güveniyoruz. Mücadeleden asla vazgeçmiyoruz. Onların inancı, inancıyla, gücüyle yolumuza devam ediyoruz. Ve burada gerçekten e, biz müziğin, dansın birleştirici gücünü bir kere daha yaşadık. Çünkü burada birçok yaştan ve meslek grubundan Edirneli hemşehrilerimiz aramızda. Ve gerçekten o kadar profesyonel, o kadar güzel bir gece yaşattılar ki bize hepsiyle dediğim gibi ayrı ayrı gurur duyuyorum. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Yarın etkinliklerimiz kapsamında Fener Alayımıza tüm Edirneli hemşehrilerimizi bekliyorum. İstiyorum ki, istiyorum ki bu zor günlerde hep beraber olalım. Gücümüzü gösterelim, gençliğin gücünü gösterelim. Cumhuriyet'in kalesi Edirne'den tekrar ve tekrar o güçlü mesajı bütün Türkiye'ye verelim.
Ben şehrimle gurur duyuyorum, gençlerle gurur duyuyorum, bu güzel arkadaşlarımızla gurur duyuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız sizler, iyi ki bizleri yalnız bırakmadınız. Hocama tekrar çok teşekkür ederim. O kadar severek yapıyor, o kadar gönülden yapıyor ki bu işi. Aynı zamanda onlar benim çok kıymetli komşularım. Ben çok zor geçen günlerde böyle kapının aralığından onları izlediğimde böyle çok mutlu oluyorum. Tekrar tekrar böyle bir direnç kazanıyorum. İyi ki varlar. Çok teşekkür ederim.
Başkan Gencan Akın konuşmasının ardından Göktuğ Fıçıyapan'a teşekkür çiçeği takdim etti. Dansların Gecesi, sanatın her yaştan ve meslekten insanı nasıl bir araya getirebildiğini gözler önüne sererken, on dokuz Mayıs'ın taşıdığı anlamı da yürekten hissettirdi. Edirnelilere unutulmaz bir akşam yaşatan gösteri, büyük beğeni ve alkış topladı.